Arkadaşlar merhaba. 4 Haziran Salı, Ankara'da 9 koşu koşulacak. Saat 14'te başlıyor. 18'de de bitecek koşular Ankara'da. Birinci altılı ganyan birinci koşu ile başlıyor. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum hepimize. Birinci koşuda 3 yaşlı Arap tayları 1200 metre çim pistte koşacak şartlı koşuda 8 safkan birincilik mücadelesi verecek. Burada ikisinin arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. İlki aprantisi Fesih Çetin Baş idaresindeki 8 numaralı Can Bedesim, bir baba Mevlüt temsilcisi. Bir kez koştu İstanbul sentetiğinde, oldukça da iyi bir performans sergiledi üçüncülükte kalırken. Bugün Ankara çiminde kazanmaya yakın 8 numara. Rakip olarak önereceğim Safkan'da ekürülerden 4 numaralı Asıl Oğul olacağını düşünüyorum. O da bir Gürgökçe. Kısrak babası Caş, şahane bir safkandı. Ki baktığımızda Ege Bey'i, aygırlara baktığımızda Serhan Tay, Madrabaz, Gürgökçe, tabi Caş dedik, Güntay çok eski değil, Haber Batur şahane bir şampiyon, Ersinan herhalde öz belgelerin atıydı yanlış hatırlamıyorsam. Hastay, Şimşek'in oğlu, bunlar şahane atlardı. İbocan, işte Yavuzhan Arabım'la birlikte koşan İbocan. Orçun, Özgünhan zaten şahane, Baba Mevlüt dediğimiz gibi şahane atlar var aygırlara baktığımızda. Umarım temsilcileri de onlar gibi şampiyon olur. Birinci koşuda şans verdiğim taylar 8 ve 4 oldu deyip ikinci koşuya geçiyorum. İkinci koşuda iki yaşlı İngiliz tayları koşacak meydandan çıkmak için 1200 metre çim pistte toplam 8 dişi tay ilk birinciliği için mücadele verecek. Burada şablonumda tek bıraktığım tay Müslüm Çelik idaresindeki 8 numaralı Tuyu oldu. Baktığımızda 4 kez koştu, yani rakiplerine göre oldukça tecrübeli. Bir önceki ikinciliği çok iyi olmasına rağmen son yarışında dördüncülükte kaldı. Yani kötü koştu diyebiliriz bir önceki yarışına göre. Ama pistin ağır olmasına ben sayıyorum. Bugün için pist normal gözüküyor en azından şu anda. 8 numara bu rakiplerini geçip meydandan çıkacağını düşünüyorum. İkinci koşuda 8 numaralı Tuyu için tek diyorum. Üçüncü koşu ile yedili plase başlıyor. 3 yaşlı İngiliz tayları 2100 metre kum pistte koşacak şartlı 5 koşuda 5 tayı izleyeceğiz. Burada da 2 tay arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. Burada 8'de 3 yapan 1 numaralı Demedi Deme. Yine 8'de 2'si olan, 2 kazanmışlığı olan 3 numaralı Kral Dayı, bu ikisinin arasında geçeceğini düşünüyorum. Mesafeye de yatkınlar, yani tecrübe sahibi uzun mesafede de her ikisi de.
Baktığımızda özellikle 1 numaralı Demedi Deme 3'e göre rakibine göre bir adım önde tutuyorum. Üstünde de Ahmet Çelik var. Hani Ekürü'nün atları uzuna da iyi koşuyor. General Quarters'ın kır temsilcisi. Önceliğim olsa da 1 ve 3 diyorum 3. koşuda. Ankara'da 4. koşuyla saat 15.30'da ikinci altılı ganyan start verecek. 4 yaşlı Arap atlarına mahsus handikap 15 koşuda toplam 12 at 1900 metre çim pistte birincilik mücadelesi verecek. Zor bir koşu her zaman olduğu gibi ikinci altılı ganyanın ilk ayağı sizler de biliyorsunuz. Ben 4 at yazdım. Tabii siz her zaman için öncelikle tuttuğunuzu yazın. Hatırlatması yaptıktan sonra benim burada baktığımda şablonuma yazdığım atlar Müslüm Çelik İdaresi'ndeki 2 numaralı Le Patron, Saad'ın gücü temsilcisi, son yarışta Rep Kum, çim pistte daha iyi bir performansı var Saad'ın gücünün temsilcilerinin. Dolayısıyla 2. Sonra 10 numaralı Ateş Ayaz iyi bir start çıkışı yaparsa kesinlikle ihmale gelmez. Üstünde de Mücahit Bayır var. Sonra 7 numaralı Lejyoner Mehmet Akyavuz'la. Son olarak da yazdığım at 4 numaralı Asaf Baba, o da bir Saad'ın gücü temsilcisi. Yine son 3 yarışından ikisini kazanmış bir safkan. Hani bugün için zor olsa da yani 4 yarışta 4'te 3 yapmak bu grupta zor olsa da yine de 4. tercihimde öneriyorum. İkinci altılı ganyanlı ilk ayağı için sıralamam 2, 10, 7 ve 4 oldu arkadaşlar. 5. koşuda da yine 4 yaşlı Arap atları koşacak. Bu sefer 1500 metre kum pistte koşacak toplam 12 at. Şartlı 3 koşu. Burada şablonumda tek bıraktığım safkan 70 handikaplı, yani rakiplerine göre epey önde olan 70 handikaplı 2 numaralı Ömür'ün oğlu oldu. Formda aprantisi var üstünde Mehmet Nuri Sunkar çok formda son günlerde. Bugün için bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. 2 numaralı Ömür'ün oğlu için tek diyorum. 6. koşu 1. altılı ganyanda son ayağı 16.30'da başlayacak. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının handikap 16 koşusu 2000 metre kum pistte 8 at yarışa kayıtlı. Burada da 3 at değerlendirmemi aldım. Ama çok sürpriz bir sonuçta çıkarsa burada şaşırmam, yani sonuncu at da gelse şaşırmam dediğim gibi, yani burada olmayacak bir at var mı? Baktığımda 59 handikap 53, yani bunlar bile olabilir. Ben 3 at yazdım değerlendirmeme. Son yarışını birlikte koşan burada 1, 2, 3. Özellikle 2 numara, yani kazanan 2 numara starttan hatırlarsınız 3-4 boy geç çıkmasına rağmen yine de sonlarda etkili sprintiyle rahat kazandı.
Bugün için de yine startta kalabilir. Hani çok fazla kalmaz ise yine sonlardaki etkili atağıyla, iyi aprantisiyle yine kazanmaya en yakın safkan Lionheart temsilcisi 2 numaralı Best Friend olduğunu düşünüyorum. Yanına yazdığım rakip dediğim gibi çok güvenilir değil. Startta kalıyor sık sık. 6 numaralı Rüzgar Uğur 52,5 kiloyla Eray Çizik'le bir beyaz bayrak ayna deneyebilir. 2'nin ilk ciddi rakibi bana göre 6. Son olarak da yine aprantisi, formda aprantisi Fesih Çetinbaş idaresindeki 1 numaralı Anadolu Yıldızı olacaktır. Ki son yarışını dediğim gibi 2'nin biraz gerisinde 3. kalmıştı. Bugün çok fazla beklemediyse rövanşı alabilir. 6. koşuda sıralamam 2, 6 ve 1 oldu. Birinci altılı ganyan şablonuma baktığımda hani nispeten az atlar söyledim. Birinci altılı için burada hepsi de diyebiliriz. Yeri olanlar için dediğim gibi 2, 6, 1'den sonra da diğer atları değerlendirebilir. 8 numaralı The Wall olur, Agent Touch olur. Hepsi olabilir. Ve 7. koşuya geçelim arkadaşlar. Günün önemli koşularından biri Necati Ünsal adına düzenlenmiş kısa vade 6 koşu. Burada 4 ve yukarı yaşlı İngiliz Arap atları 1400 metre çim pistte koşacak toplam 9 at. Burada da üçünün arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. Tabii 2 numaralı Katıoğlu muhtemelen favori çıkar. Favori olmayı da hak ediyor. Çok da iyi bir safkan ama o da startta kaldığı oluyor. Biraz da ağır kanlı bir safkan. Son yarışında burada bir Kanarhan ve Berke'nin kızı ile birlikte koşmuştu. Kanarhan 4. olmuş olsa da bugün üstünde Özcan Yıldırım var. Ki o gün Katıoğlu'nu önünde bitiren Köçe'ye Özcan Yıldırım biniyordu. Bugün Kanarhan'ı tercih etti Özcan Yıldırım. Benim için tercihleri önemli Özcan Yıldırım'ın. Çok başarılı buluyorum jokeyi. Önceliğim Katıoğlu tabii ki. Sonra 5 numaralı Berke'nin kızı. Kısalan mesafede avantajlı olacağını, sonlarda çok güçlü gelebileceğini düşünüyorum. Ayhan Kurşun'la muhakkak yazalım derim. 2'den sonra. Son olarak da Özcan Yıldırım tercihi 1 numaralı Kanarhan'dan da bir sürpriz bekliyorum. 7. koşudaki sıralamam 2, 5 ve 1. 8. koşuda 2 yaşlı taylar koşacak. Meydandan çıkmak için 1200 metre çim pistte. Dişilerin koşacağı bir koşu. 8 tay izleyeceğiz. 4 numara ilk kez sahaya çıkacak ve hazırlıklarını da beğendim. Şablonuma da yazdım 4. sırada da olsa.
Burada koşan taylara baktığımızda 6 ve 7 numaralar kumda koştu. Diğerleri çim pistte koştu. 6 numara 7'ye göre kötü koştu. Hani derece olarak baktığımda 1.11 gibi koştu 1100'ü. 7 numara ise 1.09'lardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Zaten bir Good Curry temsilcisi. Herhalde ilk koşan temsilcisi Good Curry'nin ki çok iyi bir kum atıydı hatırlarsınız. Başka koşan yavrusu var mı diye baktığımda yok. Evet, ilk koşan yavrusu Good Curry'nin. Hani şimdi bugün yarış çimde, hem Good Curry dezavantaj hem 6'ya baktığımda bir Hulusi Çil tayı çimde daha iyi koşacaktır Starleaf kızı. Dolayısıyla aradaki farkı kapatır yarışın çimde olmasından dolayı. 8 numaralı Tekup iki kez koştu. İkisi de birbirinden iyi, yani rakiplerine göre daha iyi koştu. Dolayısıyla önceliğim 8, sonra 7, sonra 6 Nezimen ve ilk kez koşacak olan 4 numaralı Light of the Sun. Son galobunda tatminkar geldi bana. Bugün burada sürpriz yapabilir. 8. koşuda şans verdiğim taylar 8, 7, 6 ve 4. 9. ve son koşuya geldik. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus handikap 15 koşu 1400 metre çim pist. Toplam 15 atı izleyeceğiz. Yine sürpriz bir sonuç çıkabilir. Burada 4 at yazdım ben şablonuma. Sıra numarasına göre sevdiğim bir safkan 2 numaralı Nirengi ile başlayacağım. Şu ana kadar benim beklentimin en azından altında koştu. Bugün çıkış yapabilir, kazanıp moral bulabilir. 2 numara önceliğim. Sonra 4 numaralı Gülnisa Can. Son üçüncülüğü özellikle çok tatminkar, daha zorlu rakiplerin yanında üçüncü oldu ve bugünkü aprantisi Furkan İm'le koştu son yarışlarını. Dolayısıyla avantajlı 4 numara. 10 numaralı Uğur Böceğim, Jokey Müslüm Çelik'le yine şans verdiğim bir at. Son olarak da 15 numaralı Eğerci Kız, o da çok iyi bir kardeşi var. O da kim? Eparven'in kardeşi, öz kardeşi. Startta kalıyor sık sık. Eğer iyi bir start çıkış yaparsa 15 numara burada sürpriz yapabilir. Son koşuda şans verdiğim atlar 2, 4, 10 ve 15 oldu arkadaşlar. Ankara ile ilgili değerlendirmelerim böyleydi. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.